Merhaba arkadaşlar, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel tatlı renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 728 yeşilim, 3009 sarım, optik beyazım. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası, fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır. Bu benim örnek bezim. Bugünkü modelimiz iğneli harikalar. Semacığıma ait bir model. İzni vardır kızlar yapmam için. Şöyle kuyumcu kafesi yapıyoruz ara yoluna. 5-6 tane olacak arasında, tabi siz istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Ben de altılı koydum kuyumcu kafeslerimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir zürafa çekiyoruz. Boş bıraktık. İkinciyi yapıyoruz. İkinciyi geriye alıyoruz. Ve uzunca bir kiprik. Bakın boyutu bu şekilde. Tekrar geriye aldım. Aldığım yere şöyle küçük, çok büyük olmasına gerek yok, bir kiprik. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimi şöyle tutuyorum. Potluk oluşturmasın diye. Tekrar aynı boyda bir kiprik geriye alıyorum. İçine küçük bir kiprik yaptım. Aynı şekilde yine yuvamın içine iniyorum. Ve yanındaki zürafanın içine indim. Bir zürafa yapıyorum. Geriye alıyorum. Ve kuyumcu kafesi yapıyorum.
Bakın. Zürafamızın ortasına denk getirirsek hepsi aynı boyda güzel duracağına eminim. Bakın. Ortaya denk getiriyorum. Çektim ve indim. Bakın. Şimdi sarı ipimizi elimize alalım. Bir tane daha yapayım. Ve son kez yaptım. İpimi kesiyorum. Sarı ipimizi alıyoruz. Bu ilk yapmış olduğumuz küçük kibrin içine 4 tane kiprik yapıyoruz aynı boyda. Büyük olmasına gerek yok. Bu altta kalan ipimizi kesiyoruz. Aynı boyda olacak şekilde tek düğüm ile kiprik yapıyoruz. Ve 4. Arkadaşımız ip attı, sonra bağladı ama ben öyle yapamıyorum. Ben kesiyorum. Sonra buraya başlıyorum. Buraya ip atıyorum. Buradaki kipriğimle aynı boyda olması gerekiyor. Bakın. Şu şekilde. Ve buraya tek düğüm ile 3 tane kiprik yapıyorum. Aynı boyda olmaları gerekiyor.
3 tane kipriğimiz oldu. Ve tekrar yuvamın içine inerek buraya da bir kiprik yapıyorum. Tekrar 3 tane daha kiprik yapıyorum. Büyük olmayacak. Ve kipriklerimiz hazır. Şimdi beyaz ipimizi iğnemize takalım. Beyaz ipimizi iğnemize taktık. Ve burada ilk yapmış olduğumuz kipriğin içine ipimizi bağlıyoruz. İsterseniz sıfır yapın, isterseniz de uzun olursa ipinizi kesersiniz. Ve buraya bir kiprik. Büyük olmasın. Şöyle iğnemizle tutalım. Küçücük bir kiprik oldu. Yana geçiyoruz. Bir zürafa. Tekrar bir zürafa. Geriye alıyoruz. Yine bir kiprik yapıyoruz. Bakın. Tekrar bir zürafa. Geriye alıyoruz. Tekrar kiprik ve buraya değil buraya inerken kiprik yaparak iniyoruz. Bakın. Tekrar sarının içine iniyorum. Oraya da bir kiprik. Bu şekilde hazır. Şimdi buraya bir sıfır geçiş yapıyorum. Sıfır derken küçücük bir ip kalıyor arada. Köprü diyelim. Yine bir kiprik yaptım. Yine iki tane zürafa, 1 ve 2. 2'yi geriye alıyorum. Yine bir kiprik yapıyorum.
Tekrar bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Yine bir kiprik. Şimdi yandan inerek yine aynı şekilde kiprik yapıyorum. Yuvamın içine indim. Yine kiprik, bakın. Şöyle şunu çekeyim yukarı. Şimdi yine sıfır geçiş, sıfır derken bakın ipimizin boyu bu kadarcık. Yine bir kiprik, yana geçiyorum. Bir zürafa ve ikinci zürafamız, geriye aldım. Bir kiprik, zürafa diyecektim. Tekrar bir zürafa. Tekrar tepeye geri alıyorum. Bir kiprik. Yandan iniyorum. Kiprik. Tekrar yine bir kiprik. Ve burada sonlandırıyorum. Bakın çiçeğimizin güzelliğine. Ben böyle diğerlerini de tamamlayayım. Son haliyle geliyorum. Bakın. Ve final. Bakın ne kadar güzel çıtı pıtı bir model oldu kızlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.